Evet, bugün programımıza Güçlü Yol Partisi Sayın Kemal Seyhan İl Başkanı Ela Çelen'e mazbatasını teslim ediyor. Evet, Sayın Kemal Seyhan Başkanım, mazbatayı teslim ediyorsunuz bugün. Duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Bugün itibariyle Güçlü Yol Partisi'nin Ela Çelen Başkanımızın İl Başkanlığı'nın mazbatası verdik. İl Başkanlığı'nın alındığı belgesini aldık. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Türkiye'de il, ilçe başkanlarının bütün mazbatalarını dağıtıyoruz ve aynı anda kongrelerimiz başlıyor. Güçlü kadroyla geliyoruz. Ela Başkanımıza hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Kendine başarılar dilerim.
Teşekkür ederim başkanım. Evet, bugün burada Denizli İl Başkanlığı'nı açıklamak için bulunmaktayız. Bu görev benim için ne demek? Bu görev benim için vatanıma ve milletime duyduğum aşk ve sevgi demek. O yüzden bu göreve layık görüldüğüm için çok teşekkür ediyorum. Partimizin temeli liyakat, samimiyet ve adalet. Burada bizim önceliğimiz nedir? Gençlerimizin önünü açmak, kadınlarımızın önünü açmak ve kadınlarımızı, gençlerimizi ön safhada her zaman önümüzde bulundurmak. Evet, bu ışık Denizli'de yandı. Bu ateş Denizli'de yandı. Biz bu ateşi tüm gücümüzle, varlığımızla, benliğimizle tüm Türkiye'yi taşıyacağız. Umut ışığı olacağız.
Biz 42 ilden kongremizi başlatıyoruz ama şu anda 42 değil 81 ile yayılmak üzere il başkanlarımız hazır. Yakında Güçlü Yol Partisi Türkiye'de 81 ilde kongre başlatıyor. Hayırlı uğurlu olsun Türkiye Cumhuriyeti'ne, Güçlü Yol Partisi'ne.
Teşekkür ederiz başkanım. Sizin de yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Sizi de kutlarım başkanım.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Basın olarak bize kuvvet, destek verdiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sunarım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.